Bunda zorlanacaklar. Benim en sevdiğim hayvanı bilmiyorum.
Hayır, biliyorum.
Ne? Ona bak.
Ben yazdım ki bak sana bir şey olmaz, değiştirmem. Çok bilerek yazmadım, bakma.
Değiştirme.
Bu konuda çok değişken şeyleri var.
Anne. Bakabilir miyim ben?
Evet. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Karınca.
Köpek.
Karınca köpek.
İkisi de değilse ikimize de sıfır verebilirsin.
Sıfır sıfır. İkimize.
Hayır, hayır ama ikisinden hangisini daha çok seviyorsun?
Hayır, en çok sevdiğin hayvan hangisiyse onu söyle.
Hayır, sonuçta tamam, burada bir puan almak vermek zorunda kalsan kime puan verirsin oğlum?
Çünkü köpekleri artık sevmiyorum.
Yani sonuçta oğlumu ısırdı. O kadar hiç tanımıyorsun.
Aa, unuttum ben o olayı.
Hala hala duruyor izi.
İzi var. Evet.
Peki.
Bir.
En sevdiğin hayvan hangisi peki?
Gergedan.
Kaplan.
Kaplan.
Hı hı.
Ha, neyse.
İddialı.
Bana bir puan, sana sıfır.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet.
Bir sonraki soru.
Renk.
Renk.
Ne? Ne?
Detay detay.
<laughs> Açık mavi.
Hadi söyle söyle. Açık mavi.
Hayır, oraya ne yazdıysan bak.
Açık mavi.
Hayır, onu
Anne okudum.
Mavi diğer adıyla blue. Evet.
İkiniz de bir puan.
Ha.
Ya gördün mü?
Mavi olduğumuz için. Peki.
Evet.
E bu da aynı şey.
Yani. Evet.
Peki.
Evde en çok sevdiğin adam.
Meyve.
Ha?
Meyve.
Meyve.
En sevdiğim meyve.
Evet.
Karpuz.
Nar.
Karpuz.
<laughs>
Anne eksi bir puan.